Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan Akif Çalışır. Bugün sizlerle Quicksand oynuyoruz. Arkadaşlar bakalım. Başlıyoruz buradan hemen. Çukur diye bir şey var. Arkadaşlar buranın içine giriyorsunuz. Eğer çıkmayı başarabilirseniz bu nehre geliyorsunuz. Buraya hatta yazıyor. Türkçeleştirdim. Suya gir temizlenmek için karakter, yani karakterini temizlemek için nehre gir diyor. Hemen çukurla başladık arkadaşlar. Çukurdan çıkmaya çalışıyorum. Space diyor, yani zıpla. Evet arkadaşlar çıktım. Bu haldeyim. Çukurun içinde bataklık gibiydi. Hemen girdim, temizlendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikincisine geçiyoruz. Mire diye bir şey. Hemen girdim. Space çıkmaya çalış yani. Basıyoruz arkadaşlar. Ve çıktık buradan da. Mire'ye girince de böyle olduk. Hemen yıkanıyoruz arkadaşlar. Tertemiz olduk yeniden. Şimdi slime'a giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar slime adam Hasan karşınızda. Hemen yeniden yıkanıyoruz. Slime'a suyun içine girince daha yapışkan olur diye biliyorum ama ilginç bir oyun. Evet arkadaşlar slime'ı da geçtik. Jöledeyiz. Hop jöleye de zıpladık. Arkadaşlar space yapıyoruz. Biraz daha batacağım arkadaşlar. Her yerim jöle olsun, öyle çıkacağım. Size öyle göstermek isterim. Evet arkadaşlar. Jöleden çıkıyorum. Ve çıktım arkadaşlar. Jölede kafanız jöle olmuyor. Devam edelim hemen. Buradan yıkanıp nehre girelim. Hop tertemiz olduk yeniden. Evet devam ediyoruz. Evet arkadaşlar jöleyi de geçtik. Hemen orman tesislerinde sıra. Tamam hemen geçiyoruz. Orman tesislerine gireceğiz. Girdik arkadaşlar. Hemen çıkalım. Orman tesislerini de göstereyim size. Orman tesislerinden çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar yüzünüzü kaplayınca o gülme şeyiniz falan gözükmüyor. Söyleyeyim.
Çıktık. Tertemiz olduk yeniden. Evet arkadaşlar, lav. Çıkmaya çalışıyorum. Lava girince böyle olduk. Hemen biraz daha gireceğim. Evet arkadaşlar, lavdan çıktık. Böyle olduk. Lavdan çıkması biraz zor ama yine de çıktık. Kıpkırmızıyız. Asıl bunda işte suya girilir. Evet. Oh be, dünya varmış dedi Hak Bro. <laughs> Evet arkadaşlar, çıktık. Hemen devam ediyoruz. Canımız çok azaldı lava girince. Evet arkadaşlar, balaya da girelim hemen. Şimdi çıkmaya çalışıyorum. Bir taraftan da şu tarafa gideceğim arkadaşlar. Space de yani zıpla zıpla diyor. Zıplamaya devam ediyorum. Ve çıktık arkadaşlar. Buradan da çıktık. Hemen gidelim. Bu taraftan. Evet arkadaşlar, buradan da hemen dalıp çıktık. Arkadaşlar bu betona girmiş sanırım. Hemen devam edelim. Lavı geçtik. Balı da geçtik. Arkadaşlar ıslak betonda sıra. Islak betonda çabuk giriyorsunuz içine. Evet arkadaşlar. Çıkmaya çalışacağım. İyice giriyorum. Evet arkadaşlar, ıslak betondan da çıkıyorum yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, ıslak betondan da çıktım. Yine yüzüm yok. Hemen gidiyoruz. Hop, zıpladık ve suyun içine daldık arkadaşlar. Islak betondan da kurtulduk. Hemen ötekine geçiyoruz. Yoğun Quicksand diye bir şey arkadaşlar bu. Evet. Kafamın da yoğun Quicksand olmasını bekledim. O yüzden biraz girdim. Arkadaşlar çıkmaya çabalıyorum yeniden.
Arkadaşlar çok zorluyor Quicksand. Yoğun Quicksand. Ama çıkacağım arkadaşlar. Evet, çıkmak üzereyim. Evet arkadaşlar, buradan da kurtulduk. Oyunda birçok Türk var. Sefo gördünüz mesela, o Türktü. Bu oyunu da Türkler çok seviyor. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Yoğun Quicksand. Evet, sıradaki çatlak çamur. Çamurda gittikçe batarsınız arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ben buralarımın da çamur olmasını bekleyeceğim. Sonra çıkacağım. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz şimdi hemen. Kafamın saçım çamur olmadı ama çıktık. Gördüğünüz gibi çatlak çamurdan çıkınca da böyle oluyorsunuz. Hemen gidiyoruz yeniden. Yıkanıyoruz. Arkadaşlar ters zıplamak istedi canım. Pumbalama. Ters zıplayamadım. Pumbalama diye zıpladık arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Evet, hemen devam edeceğim. Çatlak çamuru da geçtik arkadaşlar. Şimdi bok diye bir şey var. Hemen boka atlayacağım. Hoppa. Au. Bu bayağı zormuş arkadaşlar. Çıkmaya çalışıyorum. Çıkmaya başladım. Hızlı giriyorsunuz, kolay çıkıyorsunuz arkadaşlar bunda. Bir anda saçım falan da oldu yani, son anda kurtardım arkadaşlar. Şu kap ne işe yarıyor ama hiç bilmiyorum. Kabı da elimde göstermiyor. Hemen devam ediyoruz. Oblet diye bir şey var arkadaşlar.
Biraz batacağım arkadaşlar. Bu katı bir madde sanırım. Hiç böyle bir madde görmedim çünkü. Üzerimi çok katıymış gibi kaplıyor çünkü. Yüzümün de obleks olmasını bekleyeceğim. Evet, şimdi saçımı da oblek yaptım. Ve çıktım. Böyle gözüktüm arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Banttan hemen nehre gidiyoruz. Zıpladık ve temizlendik. Hemen en son bu satır sağ taraftaki en sonuncuya gidiyoruz. Buradan değil, şuradan. Evet arkadaşlar, geldik. Orman çamuru diyor bunda da arkadaşlar. Yine hızlı batıp kolay çıkabileceğim şeyler. Sağ daha kolay arkadaşlar. Sol taraf daha zor. Hemen oraya da gideceğim şimdi. Buradan yıkanıp baştan başlayacağım arkadaşlar. Hemen daldım, yeniden temizlendim. Başlıyorum arkadaşlar. Sol tarafın başı çamur. Hemen girdik. Çamur arkadaşlar sıvı gibi gözükür ama aslında bir katıdır. Aranızda hiç çamura batan var mıdır acaba? Ben battığımı hatırlamıyorum. Sonuna kadar girdik sanırım. Şimdi çıkıyorum hemen. Evet arkadaşlar, çamur men suya atlıyor ve evet arkadaşlar, temizlendik. Hemen devam ediyorum. Kil. Arkadaşlar kile girdik. Çıkmaya çalışıyorum. Kilde sanırım bize bir şey olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Evet, kilmen olduk. Oluyormuş bize bir şey. Fayansa benzedik arkadaşlar. Ya da bir heykele. Çıkmaya çabalıyoruz arkadaşlar. Çıkmak üzereyiz. Çıktık arkadaşlar. Kil de böyle gözüküyor. Kil önce böyle yumuşak bir katı, sonra da iyice sertleşir arkadaşlar. Hemen hedef diye bir yer var, ona girdik. Hedefte simsiyah oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen çıkıyoruz. Saçımı da hedef yaptım.
Hedefin nasıl bir madde olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Çıkmaya çabalıyoruz ve çıktık arkadaşlar. Yine başardık. Hemen suya dalıyoruz ve temizlendik. Devam edelim hemen. Arkadaşlar hedefi de geçtik. Şimdi seçme var. Seçmeden çıkamadım. Daldığım gibi öldüm. Çıkamıyorum arkadaşlar. Eğer sapsarı olduğunda çıkamıyorum. Hemen reset çekelim. Öldük çünkü. Evet, doğduk arkadaşlar. Hemen buraya geldik. Kuru Quicksand diye bir şey arkadaşlar. Girdim. Kafamın da, evet, şimdi çıkmaya çabalıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada biraz daha zorluyor beni. O soru işaretlerinde bayağı çok zorlanacağımı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, buradan da çıkmayı başarıyorum. Başardım arkadaşlar. Buradan da çıktım. Hemen giriyorum. Çıktım arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Kuru Quicksand da bitti. Şimdi su Kapitone'ye geçtim. Arkadaşlar hemen öldük. Reset çekelim. Arkadaşlar hemen öldürdü burası da beni. Hemen devam edelim. Burası da çok zormuş. Evet. Şimdi sırada kar var. Arkadaşlar çıkmaya çalışıyorum yeniden. Kardan bir adamım şu an. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kardan bir vücudum var. Hemen yıkanalım ve temizlenelim. Bu sefer pumbalaman yapıyorum. Pumbalama, çivileme. Atladık. Hemen devam ediyorum. Buradan.
Kara da girdik arkadaşlar. Şimdi sıra bulamaçta arkadaşlar. Bulamaca girdik hemen. Bulamaç bizi hızlı soktu ama bu da ötekiler gibi hızlı soktu ama çabuk çıkarıyor. Bulamaç böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, bulamaçtan da atladık. Gördüğünüz gibi oldu. Buradan da atladık ve tertemiz olduk yeniden. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Evet. Buradan da geçtik hemen. Bulamaçtan sonra arkadaşlar kelimenin tam diye bir şey var. Aa, troll. Arkadaşlar troll yapmışlar oraya. Kelimenin tam yazmış. Öldük hemen. Boşlukmuş yani burası. İsterseniz bir daha göstereyim. Hemen düşürüyor sizi oyun. Gördüğünüz gibi. Hemen devam edelim. Sabun arkadaşlar. Sabundan her yerimiz sabun yapıp çıkalım. Evet, her yerimiz sabun oldu, hemen çıkıyoruz. Bu yavaş batırıyor, zor çıkartıyor arkadaşlar. Hemen gidelim, yıkanalım. Evet arkadaşlar, daldık ve temizlendik. Hemen öbürüne geçiyoruz. Islak çamur arkadaşlar böyle gözüküyormuş. Hemen biz de girelim. Evet arkadaşlar, error verdi. Birazdan düzelir.